Teşekkürler Bobby. Fab Fab, hoş geldin. Seriyi değerlendirmen gerekirse ilk maçla ilgili neler söylemek istersin? Çünkü gündüzle gece gibiydi biraz sonuçlar.
İlk maç pek istediğimiz gibi gitmedi. Bayağı geri düştük. Onun için onların takım kompu daha iyiydi zaten ileriki safhalarda. Öne geçerlerse pek toparlayamazdık. Yani elimizden geleni denedik ama kaybettik. İyi oynadılar. Yani diyecek pek bir şey yok.
İkinci maçla ilgili neler söylemek istersin?
İkinci maç bence kompumuz çok daha iyiydi onlara göre. Öyle bir lead aldığımız için hemen snowballadık ve bitti. Erken bitti herhalde oyun zaten.
Evet, bayağı erken bitti gerçekten. Geçtiğimiz hafta Naru'yla konuşurken MSI'dan geç döndüğümüz için yani çok fazla arada çalışma imkanımız olmadı demişti. Şimdi önümüzdeki hafta boş. Nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsunuz bunu?
Tatil yaparak azıcık birazcık. <laughs> Ondan sonra çalışacağız. Bir 3-4 gün ara vereceğiz. Ondan sonra çalışmaya devam edeceğiz.
Peki kış mevsiminin en değerli oyuncusu seçilmiştin sen. Yaz mevsiminde geride bıraktığımız 2 hafta ve hani bu maçlara baktığında kendi performansından memnun musun? Takımın performansından memnun musun? Neler söylemek istersin?
Kendi performansından çok memnun değilim. Çok daha iyi şeyler yapabilirdim ama yapmadım. Onun için hani geçen split'e kadar iyi olduğumu düşünmüyorum. Takım olarak da yine öyle düşünüyorum. Çok iyi değiliz şu anda ama çok iyi olabilecek bir takımız. Onun için yani mutsuzluk duymuyorum. Herkes kendini geliştirebilir takımdaki. Ve sürekli gelişiyoruz. Onun için bir derdimiz yok.
Takım içi iletişiminiz nasıl mesela? Çünkü geride bıraktığımız 2 haftada Tolerant'ın gelişiyle ilgili hep konuştuk Bal Supermassive'deki diğer oyuncu arkadaşlarına beraber. Sen neler söylemek istersin?
Takım iletişimimiz de bence iyi şu an. Bir tek o iyi bence. Ama o da gitgide iyi oluyor. Yani şu an bence çok gelişiyoruz. Onun için hani TBF'ye kadar bayağı iyi bir takım olacağız bence. Ya diğer takımlardan çok daha fazla geliştiğimizi düşünüyorum ben. Onun için mutluyum ve çalışma ortamımız da gayet güzel, çok hoş. Onun için çalışıyoruz yani.
Kolay gelsin o zaman. Çok teşekkür ederim cevapların için. Yanımda Bal Supermassive'den Fafa vardı. Biraz sonraki seriden sonra tekrar röportaj alanında sizlerle beraber olacağız. Tekrar sendeyiz Bobby.
Fabfab'a ve Miss Clear'e teşekkür